Selam arkadaşlar, ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalından karşınızda ve bugün sizlerle birlikte dün hatırlatmıştım, bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda Top Kulesi 2. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ana kadar lavlı bölümdeyiz. Lavlı bölümden hoşlanmıyorum ama olsun. Belki bu bölümü geçeriz. Aa, dayı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çekerken o kadar çok paramız olduğu için şey aldık. Şey ücretsiz olduğu için yuvarlak top aldım. Bu yüzden yerde dayanabiliyor. Sadece evet arkadaşlar. Burayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben buradan çok korkuyorum. Devam edemeyeceğim sanırım. Burada bulutlar var. Korkuyorum arkadaşlar geçmeyi. İşte bu, geçtim. Oh. Ya bir bu eksikti. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz? Lavda bölümü hiç sevmiyorum. Zaten başamam. 51 saniye falan kaldı işte. Hadi. İşte bu. Zaten arkadaşlar devam edemeyeceğim sanırım. Dayanamayacağım. Dayanamayacağım. Aşağı düşüyorum. Ay. Ama dersiniz arkadaşlar. Annem geldi de <laughs> bir süre bana baktı. Evet arkadaşlar, vaktimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar şundan biraz hareket yapalım değil mi? Aha. İşte bu. İşte süre bitti. Hadi yetişmem lazım. Yine harita inşa ediliyor. Hadi bakalım. Vay canına. İşte bu bölümü seviyorum. Ben bu bölümü arkadaşlar daha önce geçmiştim ya. Hatırlarsanız bu bölümü hiç geçememiştik. Burada yavaş, şurada yavaş yazıyor. Demek ki yavaş ilerleyeceğiz.
Evet, şimdi de şurada ilerleyelim. O aynı solucanlar gibiyiz. <laughs> Solucanlar gibi sürünüyoruz. Burada biraz yavaşla. Yavaşla. İşte geliyor. Evet, burada biraz daha yavaşlayalım. Burada biraz hızlanalım. Burada da şimdi de biraz hızlanacağız. Burada da dur. Arkadaşlar. İşte şimdi yandım ben. Neyse arkadaşlar. Hala zamanımız var. Neyse şimdilik biz işimize bakalım. Bu parkur kolay ya. Şu bacağımı kaşıyım. Saat 19:46. Şimdi yeniden yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şey var. Arkadaşlar bu top kulesi çok zor. Bazen herkes düşebiliyor. Bakın şu ana kadar hiç kimse başaramamış gördüğünüz gibi rota haritada ben şu anda öyle görüyorum. Evet arkadaşlar, işte şimdi asıl düştüğümüz yere geldik. Burada yavaş, burada biraz hızlı ilerleyelim. Şimdi burada yavaş ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın unutmayın arkadaşlar. Bu kıvrıktan böyle yavaş yavaş sürünürseniz bu top kulesindeki yerler, bu top kulesinde parkuru aşarken düşmezsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, burada biraz hızlanacağız. Ah, geçemedik. Ah. Arkadaşlar, sanırım orada bir duvar var. O duvar da bizi engelliyor. Yavaş yazıyor. Şimdi de burada yavaş ilerleyelim. En tepeye gitmek üzereyiz. Olmuyor. Başka bir yol bulmalıyım. Tabii ki de o yolda pes etmek yok tabii ki. Nasıl oluyor ya? Nasıl aşağı düşürdüm? Sürede daralmaya başladı arkadaşlar. Burada biraz hiç hızlı ilerlemesek çok daha iyi olurdu. Bak ben yine bir hata yaptım. Benim kafam mı gitti? Yaşlı adam mı oldum imdat? Sanki zamanda yolculuk yaptım. Kelebek raylı mı? Aman geç şunu.
Dur bakalım. En arkada benim. Ama neyse ki hala yarış bitmedi. 6 dakikamız. Yahu! Ya çok yavaş ilerlememiz gerekiyormuş ya. Ya benim kafam iyice gitti ya. Yaşlılık kafasına geldi. Neyse arkadaşlar, biz yolumuza devam edelim. He? Şimdi de şuradan devam edelim. Evet, güzel, devam. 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 Ya yavaş gittim, nasıl düşerim ya? Bu nasıl olabilir ya? Of. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Anlamıyorum. Yavaş gidiyorum ama neyse, burada çok ama çok yavaş. Burada yavaş ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, burada biraz yavaş ilerleyelim. Şunu şuraya getirelim. Evet arkadaşlar, şuradan bir geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonlara doğru yaklaşıyoruz. Son arkadaşlar 4-5 set ya 5 ya da 4 setimiz kaldı. Gerçekten kanatmış mı? Neyse. Vay, güzel. <laughs> Nasıl espriydi ama. Aynı yılan gibi geldi. Aa, işte birisi bitirdi bu oyunu. Avax bitirdi şimdi. Daha önce bu yarışı ben de kazanmıştım. Of, 4 dakika kaldı ve biz hala başlarındayız. Ah. Ah, işte oldu. En son burada düşmüştük arkadaşlar. Burada biraz dikkatli olmalıyız. Düşersek yanabiliriz. Burada yavaş, çok yavaş yavaş ilerleyelim. Yavaş. Biraz hızlı, biraz daha ilerleyelim. Oldu. Oldu oldu. Şimdi de şu tarafa gidelim. Aha, işte bir checkpoint. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir checkpoint değil. İşte bu. Şimdi de arkadaşlar buradan yavaş bir şekilde geçelim.
Çok güzel. Oh. Arkadaşlar çok az bir dakikamız kaldı. Acele etmemiz gerekiyor. Eyvah, sonuncu parkur aşırı zormuş. Eyvah, vantilatörle fırlayacağız. Bu hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Sanırım yanacağız. Hayır. Artık zamanım kalmadı. Nasıl düşerim? Of, hepsi benim suçum. O kadar yavaş, o kadar yavaş düşse, yavaş ilerleseydim bunlar olmazdı. Yahu ben gidemem ya. Of, bu neymiş? Of, inşallah ilk parkur çıkar. O ilk parkur çok seviyorum. Onu hep başarırım ya. En basit. En basiti o. Aynı tenis. Aynı bir eğik gibi. Ya nasıl olabilir bu? Şimdi şuradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Sanırım yetişemeyeceğiz arkadaşlar. 2 dakika kaldı. Ama başla diyor. Başla diyor. Hem az kalsın başlangıç noktasına dönecektik. Hadi bakalım. Hop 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 hop, başım dönüyor. İmdat. Hop. Al işte, bazıları bitiş çizgisine ulaşmış. Ulaşmış. Ama ben de pes etmeyeceğim. Durmadan çalışırsam başarabilirim. Bitiş çizgisi orası. Burada biraz hızlı ilerleyelim. Aa, başım. Aa, oy. Ah. Şimdi de biraz daha ilerle. Şimdi de yavaş ilerle. Aha, önde ben gözüküyorum. Şu anda önümüzde başka kimse yok. Sanırım iyi gidiyoruz. Aa, öne geçtim. Birinciyim. Arkadaşlar, arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Şu anda birinciyim. Ama bir kız da bana yetişmeye çalışıyor. Önde bir tek ben varım. Vay be. Arkadaşlar sanırım bu parkuru başaracağız ya da başaramayacağız. Oy. Şöyle biraz bir gazoz içsek. Şaka yapıyorum. Ben gazoz hiç sevmem. Asitli içecekleri de.
Burada biraz yavaşlayalım. İşte böyle. Burada yavaşla. Burada vantilatörler çok dikkatli olmalıyız ama zamanımız doldu. Maalesef zamanımız doldu arkadaşlar. Evet. Oo, tam zamanında fırlattım vantilatör. Teşekkür eder. Eyvah. Bitiremeyeceğiz parkuru. Al. Al, bitiremedik. Tam da birincilikte gidiyorum. Aa, olmadı. Alt tarafı 4 kişi bitirmiş. Ya. Ne olmadı ya? Arkadaşlar son anda. Ya ne olur. Ne olur. İlk seviye, ilk oynadığım oyundaki gibi çıksın. Ne olur. Aa! Yaşasın! İşte istediğim parkur buydu. Evet. Gerçekten istediğim parkur bu değildi. Eskisine benziyordu arkadaşlar ama değilmiş. Burada biraz hızlanalım. Burası çok eğlenceli. Au! Vay be. <laughs> Burada herkes bir aradayız. Merhabalar. Ah, başım sıkıştı. Ah, ah, ilerlesene. Eyvah. Aa, oh, ah, ah. Ah, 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 ah. İşte oldu. Ah, ah. İşte oldu. Arkadaşlar burada hep beraberiz. Bir aileyiz resmen. İşte oldu. Şuradan da bir geçebilsem. Heh, şöyle. Arkadaşlar bu parkuru erken bitireceğiz galiba. Oo, güzel bir atış. O. O. Ah, ah vantilatör, beni sürükledin. Neyse arkadaşlar, daha 8 dakikamız var. Hadi gidelim. Evet. Evet. İlk de ben yanmış olabilirim. İkincisi de yandı. Hoppa, işte bu. Ay ay ay, yaşasın. Burada da hızlı. Uh-oh. Freeze 5. Aha, bitirmiş Freeze ya. Neyse ya. Bu parkur basit. Bu bölümü başarabiliriz. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şuraya biraz tıklayalım şöyle. Hoppa. İşte oldu. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu anda gidiyoruz. Hadi bakalım. Hop, şimdi de şuradan. Oh. Oh, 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 Burası basit ya. Buradaki engeller aşırı basit. Ben söyleyeyim bu arada. Aşırı basit hem de. Aynı diğer parkur gibi arkadaşlar. Ay, ay, of. Hayır. Ya aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar niye daha aşağı düşüyoruz? Ben hiç anlamıyorum. Neyse pembe yere gidelim biz. Şu odamın ışığını açalım. Heh. Hoppa. Şimdi de biraz odamda oynamaya deneyelim. Of ya arkadaşlar ya, nasıl düşebilirim ya? En çok düşen ben oluyorum. Ben arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, pes etmeyelim. Burası şimdi bu engeller kolay yani, bu engel. Şimdilik. Sıkıştım. Aynı şey oldu yine. Aha, bir kestirme yok. Aa, kötü bir fikirdi sanırım. Böyle olacağını bilemezdim. Bu basit parkuru nasıl geçebilirdim arkadaşlar? Yorumlarda yazın artık. Hadi geç şuradan. Hadi biraz daha gayret. Ha gayret. Aa! Ama hızlı gittikçe oluşuyorduk. Bu nasıl olur ya? Ama hile. Kesinlikle hile bu. Nasıl olabilir ki bu? Oo, her şey karma karışık. Çok karışık. Bak. Burada düşmek istemiyorum. Tamam mı? Bu engeli aşmak istiyorum amacım. Anladın mı? Of. Evet. Şimdi de şu tarafta ilerleyelim. Şans da buradaymış yine mi? Evet arkadaşlar. İşte bu.
İşte bu. Ay ay ay. Aa, ah. Basketbol topları mı? Basketbol toplarının burada ne işi var? Bunlar nereden çıktı şimdi? Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Burada dikkatli olmalıyız. Hem de çok dikkatli. Burası dışarıya bakıyor. Şimdi de ilerleyelim yavaş yavaş. Güzel. Güzel. Arkadaşlar, çok yukarı ilerledik. Sanırım bitiş çizgisine bir set kaldı. Yani şu ana kadar. Ah! Neyse, boş verin. Ah! Bence bu işi başaracağız. Ah, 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 ah. Oh. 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 Arkadaşlar. Ve başardık. Vay, işte sonunda. Oo. Başardık. Yaşasın. Vay canına. Vay be. Hoppa. İşte bu. Ay arkadaşlar. Buraya daha önce gelmiştim. Ay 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 oy ay, bowling oynuyoruz arkadaşlar. Ne, bu resmen bowling. Ay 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 oh. A a a oh. Oy oy ya. Oh ay ya, başım dönüyor. Ay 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 ay. A a a a oh oh a ah. Çıkış yolunu buldum. Ay oh. Ah. Şu taraftan git hadi. Aa, o, a, ay. O, a, o, o, a, a, dur. Ne, a, a, ay. A, ay arkadaşlar, bu bölümü geçemiyorum. A, a, ay başım da ay. Bu resmen garip. A, o, ay. Bu arkadaşlar çok eğlenceli. A, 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 a. Ay, oy, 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 a. A, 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 oy, a. Başım dönüyor. Ah. Sanırım bu taraftan. Aa, geliyor. Arkadaşlar, nasıl olabilir ki bu? Aa, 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 aa. Arkadaşlar, nasıl başım dönüyor anlatamam. Aa, arkadaşlar ne yine oluyor? Kırmızı yere bir gidebilsek.
Ah. Wow. Sanırım kaçmamız gereken yer burası. Ah. Sanırım kaçmamız yer burası. Oh. Neyse ki o abi oh. Onun sayesinde başardık. Vay! Aa! Vay! Aa! Oy! Şimdi de labirentteyiz. Artık bizi biri kurtarabilir mi? Aa! Hoppa! Hoppa! O, o. İşte bu. Hoppa! Aa. Buradan gidelim, şuradan gidelim, cuppala gidelim. Aa, hadi sıkıştım. Aa, nereden gidebilirim? Yahu nereden gidebilirim? Nereden gidebilirim? Hadi ama söyleyin arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ay sıkıştım. Sıkıştım burada. Ah. Aa, sıkıştım burada. İmdat. Yardım edin. İmdat. Sıkıştım. Aa. Bundan çıkış yolu bulacak kimse yok mu? Aa, ah, ay, ah. Kazandım, kazandım sonunda. Ne harita inşa ediliyor? Vay. Umarım heyecanlıdır. Ya aynı engel. Ya ben bunu geçemiyorum ki. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza dön. Aa, bu değişmiş. Birisi itiyor. Gördüğünüz gibi. Burası aynı yer ama çekiçlerle dolu. Dolu değişiklik yapılmış. Neyse arkadaşlar, birazdan videoyu bitireceğim zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ana kadar hop hop aa, niye gitmiyorsun? Misket. Bak sen benim en iyi misketimsin. Dünyanın kralısın ona göre. Baklavada olmayanı almama. <laughs> Haydi'nin tekerlemelerinden birini söyleyeyim. Ünlü olmanın, şef olmanın, ünlü olmanın sebebi yolu müşteriyi iyi, iyi hissedeceksin. Tabakta olmayanı almam. <laughs> Evet, Haydi'nin bölümünde böyle bir şey vardı arkadaşlar.
Neyse, biz devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hop. Buradan gidelim. Hop hop. Buraya kadar geldik. Sanırım başaracağız arkadaşlar. Sanki bu bölümü ben başarmış gibi hatırlıyorum ama neyse. En azından bir aşamada bu parkurları atlatmayı başardık. Ah! Ah! Çekiçleri olmasını hiç sevmiyorum. Bari boş boş dursaydı. Hoppa, güzel. Hop, buraya gidelim. Vah, vah. Aşağı düşmek istemiyorum. Vah. Burada dikkatli olmalıyız. Vay. Vantilatör bize bir şey yapmadı ki. Alt tarafı tepeye fırlattı. Daha fazla hızlı gidemeyiz. Burası tehlikeli. Çok yüksekteyiz arkadaşlar. Ya böyle ama gerçekten böyle bir dağdaydıysanız tehlikede siz demektir. Biliyorsunuz bazılarımızdan korku, yükseklikten korku oluyor. Mesela bende de bir de var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.